Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Ee, koronavirüs aşıları hızla yapılmaya devam ediliyor. Bugün son olarak Bakan Koca yarından itibaren yirmi beş yaş üstünün aşılanmaya başlanacağını duyurdu. E, aşılama tam tüm hızıyla devam ederken, e, haber merkezlerine farklı haberler de düşmeye başladı. E, dün, e, bir haber dikkatimizi çekti. E, Demet de bu konuyu bugün irdeledi. Habertürk nokta com ana sayfasında, e, kapsamlı bir haber yaptı. Şimdi biz de, e, bu haberin detaylarını konuşacağız. Önce hoş geldin demek istiyorum Demet sana.
Hoş bulduk Helin.
E, Demet, e, şimdi sen detaylarını aktaracaksın. Şöyle bir haber vardı dün. E, dün Kadıköy'de koronavirüs aşısı olduktan sonra direksiyon başına geçen bir kişinin bilincini kaybederek kaza yaptığı iddia edildi.
Hı hı.
E, ve insanlarda da hani acaba bilinç kaybı mı oluyor, ne oluyor, koronavirüsün bu tarz bir etkisi mi var gibi soru işaretleri oluştu.
Hı hı.
Ama sen, e, hemen tabii bugün haberini yaptın. E, söz sende, ne anlatırsın, ne aktarırsın, uzmanlar bu konuyla ilgili ne söylüyor?
Ee, söylediğin gibi Kadıköy'deki e, kazada e, direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü önce ağaca sonra tabelaya çarparak ters döndü. E, iki kişi yaralandı bu kazanın sonucunda ve e, iddialara göre koronavirüs aşısı olduktan sonra dediğin gibi senin de bilincini kaybettiği ve fenalaşarak kaza yaptığı iddia edildi. E, bunun üzerine haliyle tabii e, aşının bu tür yan etkileri var mıdır diye e, düşünülmeye e, başlandı.
Hı hı.
E, ben de söylediğin gibi e, uzman görüşlerine başvurdum. E, acaba aşıların bu tür yan etkileri olabilir mi diye. E, ama uzmanlar salgından kurtulmada büyük bir öneme sahip koronavirüs aşılarının böyle bir etkisinin olmadığını söyledi.
Hı hı.
E, şimdi ben üç farklı uzmandan e, bu konuya ilişkin görüşleri aldım. E, bu konuya ilişkin uzmanların görüşleri şöyle. E, Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Alper Şener, e, aşılara bu konuda gereksiz bir mana yüklemeye gerek yok, gereksiz bir hezeyan açıklamasında bulundu. E, Profesör Doktor Şener e, bu konuya ilişkin tepkilerini de dile getirdi. E, her şeyi e, son zamanlarda her şeyin e, aşıyla ilişkilendirildiğini dile getirdi ve bunun gereksiz olduğunu söyledi. E, ve şöyle dikkat çeken bir açıklamada bulundu Profesör Doktor Şener. Bu tablonun aşıya bağlı değil, daha çok enjeksiyona bağlı olabileceğini söyledi.
Hı hı. Hı.
Ve e, her enjeksiyondan sonra tansiyon dengesizliğinin yaşanmaması için e, en az on dakika yatar pozisyonda beklenmesi, dinlenmesi gerektiğini dile getirdi.
Ve e, sadece koronavirüs aşısından sonra, enjeksiyonundan sonra değil, e, her enjeksiyondan sonra, yapılacak her enjeksiyondan sonra tansiyon dengesizliği, baş ağrısı, baş dönmesi, göz kararması gibi tablolar görülebileceğini aktardı. E, şöyle de bir önerisi oldu Profesör Doktor Şener'in. Bu tip uygulamaların aç karnına yapılmaması gerektiğini söyledi. E, çünkü ağrı duyulmasıyla birlikte kan şekerindeki ve tansiyondaki dengesizliklerle birlikte hem denge problemi hem de çarpıntı hissi, soğuk terleme hissi ve beraberinde bu tablolarla karşılaşabileceğini dile getirdi.
Hı hı.
Ee, öte yandan yine Şener aşılara dünya dışı bir varlık muamelesi yapıldığını kaydetti ve şunları söyledi. Sonuçta bir aşı e, ve minik bir iğneyle kolay yapılan bir uygulamadır diyerek tepkisini dile getirdi.
Hı hı.
E, bu konuya ilişkin bir başka e, uzman da kalp hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bengi Başer oldu. E, bunu direkt aşıya bağlamanın doğru olmadığını söyledi ve bunu nereden bilebiliriz açıklamasında bulundu. E, Profesör Doktor Başer, kişinin beynine küçük bir pıhtı atmış olabilir, iç kulakla ilgili bir problemi olabilir, denge bozukluğu olmuş olabilir ya da ani olarak hipertansif atağı olmuş olabilir dedi.
Hı.
E, öte yandan şöyle bir örnek verdi. Biz ani ölen bir insanda bile bu kalptendir diyemiyoruz ve pek çok sebep düşünüyoruz açıklamasında bulundu. E, bu olaya ilişkin de e, onca şey düşünülebilecekken ben aşı oldum ondan kaynaklandı demek e, doğru değil. Bu çok büyük bir yanlış ifadesinde bulundu. E, bildiğin üzere aşıya e, ilişkin bir takım önyargılar var bazı kişilerde.
Evet. Hı hı.
E, aşı kararsızları ve aşı karşıtları e, açısından aslında belki de bu uyarıyı yaptı. Bu çok büyük bir yanlış dedi.
Hı hı.
E, öte yandan Profesör Doktor Başer, aşılar için de yüzde yüz zararsızdır diyemeyiz açıklamasında bulundu. Sonuç olarak aşıların da yan etkileri görülebilir dedi. Ritim bozuklukları, çarpıntı, tansiyon oynamaları, pıhtılar, kalp kası tutulumları olabilir ama bunların yüzdeleri çok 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 düşüktür dedi. Bunu daima ya Covid olursam ne olur cümlesiyle karşılaştırın açıklamasında bulundu. E, son konuğum ise benim Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Zafer Kurugöl oldu. E, aşının böyle bir etkisi olamaz dedi ve yorumlarını şu şekilde dile getirdi. E, aşıya bağlı ağır alerjik reaksiyonlar oluşabilme ihtimaline karşı biz kişileri hastanelerde bir süre bekleyin diyoruz e, dedi.
Hı hı.
Ve e, yine söylediğim gibi ağır alerjik reaksiyonlar nedeniyle e, olduğunu, bunun kişiyi e, ölüme kadar götürebileceğini, o nedenle sağlık çalışanları oradayken hani beklenmesi gerektiğini e, söyledi.
Hı hı.
Son olarak da e, Bu kaza yapan kişi için sadece bir bahane olmuş dedi. Aşının yan etki olarak dengesizlik yapması, kazaya yol açması olanaksızdır şeklinde konuştu. E, uzmanların görüşleri bu yöndeydi.
Hı hı.
E, yani koronavirüs aşısı olduktan sonra araç başına ge- geçtikten sonra fenalaşıp e, dengeyi kaybetmek, bilinci kaybetmenin pek olası olmadığını dile getirdiler.
Hı hı. Yani en azından direkt aşıyla ilgili değil de bu. Hani normal bir ağrı kesici iğne yaptırdıktan sonra bile enjeksiyon işlemi olduğu için aynı sonuç olabilir. O yüzden enjeksiyon işlemleri sonrasında bir süre bir sakin bir şekilde durmak en, e, güvenli olanı ki aşıdan sonra da zaten, e, bir süre on beş dakika ya da yarım saat aralıklarla bir bekleyin diyorlar hani aşı yapılırken de. Biz de, e, vatandaşları bu konuda çağrımızı yenilemiş olalım.
Hı hı hı.
E, konusu gelmişken de şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Hani çok uzun zamandır da aslında konuşuyoruz ama şu anda, e, tabii yapılan kişi sayısı, aşı yapılan kişi sayısı da arttı. E, gözlemlerimiz o yüzden daha da netleşmeye başladı. Bilinen yan etkileri nelerdir koronavirüs aşısında?
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın e, kovid on dokuz aşısı bilgilendirme platformunda e, kovid on dokuz aşısı sonrası yan etkilerin neler olduğuna ulaşmak mümkün. Bunu da buradan belirtmiş olalım. E, buna göre yan etkiler şöyle.
Hı.
E, bu arada öncelikle aşılama sonrasında görülen yan etkilerin e, sıklıkla hafif olduğu belirtiliyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Bunlar neler? Yorgunluk, baş ağrısı, ateş, titreme, kas eklem ağrısı, kusma, ishal, aşı uygulanan bölgede ağrı, kızarıklık, şişlik gibi hafif yan etkiler deniliyor ve şöyle de bir uyarı yapılıyor aslında. E, ancak nadir de olsa alerjik reaksiyonların olabileceği göz ardı edilmeden aşı uygulamasından sonra bir rahatsızlık hissedilmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması ve hekime yakın zamanda aşı olunduğu, aşı, aşı olunduğu bilgisinin iletilmesi unutulmamalıdır diye de bir uyarıda bulunuyor.
Hı. Hı hı. Ee, biz de bu uyarıları tekrar, e, tekrarlamış bulunalım. E, çok teşekkür ediyorum katkıların için. E, izleyicilerimiz, izleyicilerimiz için de tekrar aktarmakta fayda var. E, bu konuştuğumuz bütün bilgiler, bütün uzmanların görüşleri Habertürk nokta com ana sayfasında, e, senin imzanla birlikte yayınlandı. Yazılı bir şekilde de istediğiniz takdirde oradan istediğiniz zaman, e, okuyabilme şansınız olacaktır. E, çok teşekkürler te- tekrar katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.